Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Gözde. Bugün yeni yayınlanan Haziran ayı iki bin yirmi üç vize bülteninden bahsedeceğiz. Birlikte yorumlayacağız. Hemen nasıl eriştiğime Google üzerinden birlikte bakalım. Öncelikle vize bülteni yazıyoruz arkadaşlar. Ve çıkan ilk sekme bize her zaman Göçmenlik İdaresi'nin resmi sitesini gösteriyor. Burada Mayıs ayı, Nisan ayı diye direkt tıklayarak da o sekmelere ulaşabiliriz. Fakat ben buradan size farklı bir şey göstermek istiyorum. Buradan ilk sekmeye girdiğimizde karşımıza bir şu anda, yani içinde bulunduğumuz ay Mayıs ayı güncel vize bülteni karşımıza çıkıyor. Bir de gelecek ayın, yani Haziran ayının iki bin yirmi üç vize bülteni karşımıza çıkıyor. Daha önce de söylediğim gibi bir sonraki ayın vize bülteni her zaman bir önceki ayın ortasında yayınlanıyor. Öncelikle Haziran ayından başlayalım yorumlamaya. Burada bizi ilgilendiren iki tablo var arkadaşlar. İlk tablomuz A tablosu. Hemen şöyle aşağı inerek size göstermek istiyorum. İlk tablomuz A, Final Action Dates for Employment Based Preference Cases. Burada bütün Employment Based başvuru yapılan Green Card öncelikle tarihlerini gösteriyor bu tablo bize aslında. E B bir, E B iki, E B üç ve bu da E B üçün bize vasıfsız kategorisini gösteriyor. Burada bütün ülkelerin Çin, Hindistan, Meksika, Filipinler dışındaki öncelikli tarihleri yer alıyor şuradaki tabloda arkadaşlar. Hemen E B üçün öncelikli tarihine bakalım. Şu an için bir Haziran iki bin yirmi iki olduğunu görüyoruz. Vasıfsız işçi kategorisinde ise durum bir Ocak iki bin yirmi ikiyi göstermekte. Bunlar dediğim gibi Çin, Hindistan, Meksika ve Filipinler dışındaki ülkeleri kapsamakta. Peki öncelikli tarihiniz neydi ve nasıl bakacaktınız? Öncelikli tarihiniz arkadaşlar, Çalışma Bakanlığı'na gönderdiğiniz doksan seksen dokuz formunu dosyaladığınız günün tarihi aslında sizin öncelikli tarihinizi vermekte. Yani bu tarih e, burada belirtilen tarihten önce olmak zorunda ki siz dosyalarınızı gönderebilin, aslında sürece başlayabilin. Ve burada Mayıs ayına bakalım durum nasıldı? E B üçte durum bir Haziran iki bin yirmi ikiyi gösterirken Çin, Hindistan, Meksika ve Filipinler dışındaki ülkelerde vasıfsız iş gücü kategorisinde ise bir Ocak iki bin yirmi tarihini görüyoruz. Yani aslında tarihlerimiz aynı şekilde kalmaya devam etmiş, değişme olmamış. Bununla ilgili şunu yorumlayabiliriz. Ee, aslında hem iyi haber hem kötü haber. Ee, öncelikle kötü haberden başlayalım. Neden kötü haber? Çünkü bekleme sürelerimizde maalesef bir değişiklik olmadı. Hiçbir değişiklik olmadığı için aynı şekilde devam ediyor. Yani bir gelişme gösteremediğimiz için bu süreçte biz aslında buna kötü bir haber diyebiliriz. Diğer iyi bir haber ise Gerileme olmaması arkadaşlar. Yani e, gerileme olabilirdi, sürelerimiz daha da uzayabilirdi. Askıyı alma süreci daha da uzun sürebilirdi. Buna da iyi bir haber olarak yaklaşıp değerlendirebiliriz aslında. Bir de söylediğim gibi B tablomuz vardı. B tablomuz Dates for Filing of Employment Based Visa Applications. Bu tablolar her zaman aynı öncelikli tarihleri yansıtmamakta. Hemen ufak bir örnek üzerinden size açıklamak istiyorum bu durumu. Örneğin bu tabloda yine aynı şekilde gidiyor bütün kategoriler E B bir, E B iki, E B üç ve vasıfsız E B üç kategorisi. Burada E B üç kategorisinde vasıfsız kategoride bir Şubat iki bin yirmi iki tarihini görmekteyiz. Fakat burada tarihimiz dediğim gibi bir Ocak iki bin yirmi idi. Yani B tablosunda tarihimiz daha ileri. Şu demek oluyor. Eğer sizin öncelikli tarihiniz bir Şubat iki bin yirmiden önce ise o zaman siz dosyalarınızı hazırlamaya başlayabilirsiniz. Aslında bu önceden bir haber niteliğinde bir tablo diyebilirim. Yani aslında bu tabloya göre biz e, tahminde bulunabiliriz. Kısa süre içerisinde bir Şubat iki bin yirmi burada uygun olacak diyebiliriz. Tabii bunun süresini kestirmemiz mümkün değil ama dediğim gibi bu tabloya bakarak dosyalarınızı hazırlamaya bu tarihe göre başlayabilir ve bu tarih güncel olduğunda ve öncelikli tarihiniz bu tarihten önce olduğunda ise dosyalarınızı gönderebilirsiniz. Peki Mayıs ayında e, B tablomuz nasıldı? Hemen ona bakalım. Burada bir Şubat iki bin yirmi ile bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihi, yani aslında dediğim gibi bir önceki tabloda, yani A tablosunda da olduğu gibi bu tabloda da bekleme süreleri aynı kalmış, bir değişiklik olmamış diyebiliriz kısaca. Haziran iki bin yirmi üç vize bülteninde durum böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.